Ons altın. Ons altın biliyorsunuz geçtiğimiz hafta biraz geri çekildi. Burada 2855 dolar bölgesi var. Bu bölgeden bir tutundu. Çünkü tarihi zirvesini yapmıştı ve buradan çıkarken de bir es vermişti fiyat. Dolayısıyla dönerken de bizim için yeni bir destek oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bir direnç bölgesi öngörmüyoruz efendim. Belki burada tarihi zirvesini yeniden yenilemek isteyebilir. Fakat yakın zamanda bunun olacağını çok beklemiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim. Şimdilik az önce ons gümüşte de ifade ettim. Biraz daha yatay negatif bir günler yaşayabiliriz ons altın tarafında, gold tarafında. Eğer düşecek olursa, yani bu 2855 kırılacak olursa, hocam bu bir alım fırsatı mıdır veya ne yapalım diye soracak olursanız, doğrusunu söylemek gerekirse 2750 dolar seviyesini ben bekliyorum. Evet, bu bazılarınızı böyle hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ama ciddi manada eğer 2855'in altında günlük kapanış olacak olursa 2750 bölgesine ons altın sert gelecektir değerli izleyenler. O zaman 2855 bir alım fırsatı değil, şimdilik hareketin bir S noktası olarak bakmalıyız. Belki bir tutunma bölgesi olarak bakmalıyız. Onun için buradan özellikle 2855'in altında long bölgede, yani buy bölgede kalmamakta fayda var efendim. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da ifade edelim.